İl Başkanım, çok değerli firma sahibi arkadaşlar, değerli basın mensupları, hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Evet, bugün gene Erzincan Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz. Erzincan yatırımcılar için cazibe merkezi olmaya devam ediyor. O S B'mizin gelişmesi ve güçlenmesi için çalışmalarımızı sürdürüyoruz biliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla Erzincan Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren fabrikalar altıncı bölge teşvikleriyle bir daha yararlanacaktır. Bu kıymetli destek için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a Erzincan'dan teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Bu sayede yatırımcılarımız yüzde kırk beşe varan teşvikten faydalanabiliyor altıncı bölge olduğu için. Bu önemli destek Erzincan'ı yatırımcılar için daha cazip hale getiriyor ve üretim, istihdam ve bölgesel kalkınmayı inşallah güçlendiriyor, güçlendirecek, güçlendirmeye devam edeceğiz. Tüm yatırımcılarımızı Erzincan'a bekliyoruz. Erzincan O S B'nin güçlü altyapısı var. Şu an Erzincan O S B'de yüz bir fabrika faaliyetine devam ediyor. otuz iki fabrika inşaat halinde, dokuzda projesi süren fabrikamız var. Bugün burada fabrikalarımızın ürettiği ürünlerin O S B'deki demiryolu hattı sayesinde yurt içine ve yurt dışına sevk edildiğini hep birlikte görmek için size davet ettik. Erzincanlı hemşerilerim şunu bilsinler. Hakikaten Erzincan Organize Sanayi Bölgesi'nin daha içine kadar tren geliyor ve buradan burada üretilen her türlü yükü dünyaya iletebiliyor. Türkiye'de üç yüz altmış altı tane O S B var ama bunların sadece on ikisinde tren yolu var ve merkezinde de yükleme istasyonu var. Bunların birisi de Erzincan. Demek ki e, trenle yük taşımak için çok iyi bir organizasyon var. Bu hat sayesinde fabrikalarımız ürettikleri ürünleri kolayca yüklüyor ve yurt içine ve yurt dışına ekonomik şekilde sevk etmesi, sevk edebiliyorlar. iki bin on iki yılında yapılan bu demiryolu hattı, o dönemde Devlet Demiryolları Genel Müdürü olarak ben vardım ve Ulaştırma Bakanımız da şehrimizin medarı iftiharı Sayın Binali Yıldırım'dı. Hakikaten Erzincan'ın O S B'sine tren yolu gelmesi için talimatlar verdi. Biz de getirdik, o günden bugüne bu demiryolu zaman zaman çalışıyor ama şimdiden sonra inşallah hızlanacak. Surex Erzincan'dan Orta Asya açılan bir kapıyla inşallah Erzincan Organize Sanayi'de gelişimine devam edecek. Bugün burada Surex Dış Ticaret İşletmesi'nin Erzincan'dan Orta Asya'ya uzanan ticaretini demir yoluyla nasıl geliştirdiğine, yaptığına şahadetlik ediyoruz. Surex Elektroerozyon sistemiyle Türkiye'de kalıpçılık sektöründe Binden fazla üretim firmasına hizmet veriyor. Şirket bu alandaki tecrübesini uluslararası ticarette taşıyarak büyük başarıya imza attı. İnşallah atmaya da devam edecek. Kazakistan ve Özbekistan'daki dağıtım depolarıyla Orta Asya ihracat yapıyor Surex. Nereden yapıyor arkadaşlar? Erzincan'dan yapıyor. Neyle yapıyor? Trenle yapıyor. Hakikaten bu bir ayrıcalık, bu bir özelliktir Erzincan Organize Sanayi için. Bunları neden söylüyorum? Yatırımcılarımızın dikkatini çekmek için. İnşallah basın yoluyla bunu duyurursak yatırımcılarımız da Erzincan'a yatırım yaparak hem dünyaya hem de ülke içerisinde ürünlerini daha kolay, daha uygun sevk edebilirler. on sekiz farklı ülkeye kapı ve pencere sektörüne yönelik ürün tedariki veriyor Surex. S R X markasıyla on farklı ürün çeşidi üretiyor ve otuz yediden fazla üretici firmanın da temsilciliğini yapıyor. Demiryolu avantajıyla rekabet gücünü artırıyor. Surex iki bin on dokuz yılında Erzincan O S B'ye yatırım yaparak bölgenin demiryolu avantajını stratejik bir fırsata dönüştürdü. Bugün fabrikanın tüm ihracatları demiryolu üzerinden yapılıyor. Demiryolu altyapısı sayesinde Surex lojistik maliyetlerini düşürerek hızlı ve etkin bir şekilde ihracatı gerçekleştiriyor. Firmanın yetkilisi Muhammed Karataş, evet çok teşekkür ediyor. Şunları söylüyor. Diyor ki Erzincan demiryolu bağlantısıyla üreticilere ihracatta büyük bir fırsat sunuyor. Özellikle Orta Asya pazarlama ulaşımda bu altyapı hem maliyet hem de zaman açısından büyük bir rekabet avantajı sağlıyor diyor Surex'in yetkilisi. Bu avantaj sayesinde Erzincan'dan ihracat yapmak firmalarımızın bir adım öne taşıyor. Erzincan O S B Türkiye'nin üretim ve lojistik üssü olmaya devam edecek inşallah. Erzincan demiryolu bağlantısı yatırımlar için cazibe merkezi haline gelirken Surex gibi firmaların yatırımları yerel ekonomide canlandırmada önemli bir rol, rol oynuyor. Batı'da Marmaray yapılınca, doğuda da Kars, Tiflis, Bakü hattı yapılınca Erzincan O S B'den kalkan trenimiz batıda Londra'ya, doğuda ise Çin'e kadar uzanan bir lojistik hattının parçası oluyor. Bu ürünler, bu trene yükleyeceğimiz ürünler de inşallah Kazakistan'a, Almata'ya gidecek. Böylece gelecekte batıya, doğuya, her tarafa ihracat yapabileceğiz. Bu önemli imkanı Erzincan O S B yatırımcılarımıza sağlayan Sanayi Teknoloji Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı'na, Devlet Demiryolları'na, herkese çok teşekkür ediyoruz. Rus Erzincan yatırımcılarına, yatırımcılar kazandırıyor. Büyüyen sanayisi de Türkiye'ye inşallah güç katıyor diyoruz. Ve gene bir son olarak da bir daha tekrarlayayım. Yatırımcılarımızı hakikaten Erzincan'a özellikle davet ediyoruz. Günümüzde lojistik fiyatları çok arttı. Bundan yararlanabilmesi için, demir yollarından yararlanması için Erzincan'a bekliyoruz. Size de bu soğukta konuyla ilgilendiğiniz için çok teşekkür ediyor. Firmalarımıza saygılar sunuyoruz. Sağ olun, var olun, eksik olmayın.